Her şey senin aileni kaçırmanla başladı.
Biliyorum.
Niye yaptın lan bunu? Niye yaptın bunu Veli? Neden bizim hayatımızı cehenneme çevirdin Veli? Ha? Neden? Değdi mi ulan? Annem öldü ulan annem. Zeynep öldü ulan Zeynep. Çocukluk aşkım öldü. Her şeyim öldü. Ha? Kalbimi söküp aldılar ulan benden. Hiçbir şey bırakmadılar bak. Hiçbir şey bırakmadılar. Bak uyuştum bittim. Uyuştum bittim artık bittim. Ve bütün bunlar benim hiçbir suçum olmadığı halde sen ailenin ölümünden beni sorumlu tuttuğun için oldu. Cansız hayatıma sen soktun Veli.
Yeter Kadir. Yeter, sus ne olur.
Hayır susmayacağım. Artık susmayacağım. Yolun sonuna geldik. O herif cansız. Aynı senin yolundan ilerliyor. Şimdi de aileni o alıkoydu.
Hayır, hayır, hayır. Yapmadı öyle bir şey, yapmadı.
Hayır yaptı. Yaptı. Aileni onun elinden almam lazım. Bedeli ne olursa olsun aileni onun elinden almam lazım Veli.
Tamam. Yap o zaman. Ailen için değer. Her şeye değer. Sakın tereddüt etme. Sakın. Bu işin başında bana benzeyeceğini söylemiştim. Bak, işte benzedin. Kaybettiklerin seni de bambaşka biri yaptı. Ailene iyi bak.
Bitirdiniz ulan beni. Beni bitirdiniz ulan.
Emniyet Teşkilatı hakkında pek çok suçlama bulunan Veli Cevher'in Haliç sahilinde ölü olarak bulunduğunu açıkladı. Polisin verdiği bilgiye göre Veli Cevher isimli şahıs henüz kimliği belirlenemeyen kişi ya da kişiler tarafından öldürüldü. Aynı zamanda eski bir polis olan
Hmm. Veli öldü. Ve
Öldü efendim.
herhangi bir kuşkuya yer var mı?
Hayır efendim. Oğlunuz Veli'yi öldürdü.
Çek.
Ya sen hazır deniz kenarına kadar gitmişsin. Niye cesedi denize atmıyorsun? Veli'yi sevdikleriyle kavuştursaydın. O balıkları çok severdi. Rahmetli.
Dediğini yaptım. Aylin'i ver bana.
Ee, birazdan çocuklar sana konumu atarlar. Aylin orada seni bekliyor olacak.